Amerika Birleşik Devletleri bilim insanlarının bildirdiğine göre ucuz ve dünya genelinde bulunabilirliği yüksek olan bir antidepresan ilacı risk altındaki kişilerde ölümcül Covid-19 hastalığı riskini üçte bir oranında azalttı. İlacın düzenleyici kurumlar tarafından onaylanması halinde hastalar ucuz bir tedavi yöntemine kavuşacak.
ABD'de yapılan yeni bir çalışma, fluvoksamin adlı bir antidepresan ilacının şiddetli Covid-19 riski bulunan hastalar arasında hastaneye yatış oranını ve ölümcül hastalık riskini üçte bir oranında azalttığını gösterdi. Genellikle depresyon ve obsesif kompulsif bozukluk için kullanılan hapın sitokin fırtınası ve kan pıhtılaşması riskini azalttığı ortaya konuldu. İlacın düzenleyici kurumlar tarafından onaylanması halinde hastalar ucuz bir tedavi yöntemine kavuşacak. Brezilya'da yaklaşık 1500 hasta arasında yapılan klinik denemeler, fluvoksamin olarak bilinen ilacı alanlarda ciddi Covid-19 hastalığı ve hastaneye yatış olasılığının daha düşük olduğunu gösterdi. İlacın çoğunlukla obsesif kompulsif bozukluk ve depresyonu tedavi etmek için kullanılan seçici bir serotonin geri alım inhibitörü sınıfına dahil olduğu belirtildi. Ancak The Lancet Global Health'te yayınlanan çalışma üzerinde çalışan ve Washington Üniversitesi'nde psikiyatri doçenti olan Dr. Angela Ryerson, ilacın iltihaplanmayı azaltabileceğini söyledi. Konuya ilişkin açıklama yapan Dr. Ryerson, fluvoksamin koronavirüs enfeksiyonu tarafından tetiklenebilen sitokin adı verilen inflamatuar moleküllerin üretimini ve Covid-19 enfeksiyonundaki pıhtılaşma etkilerini etkileyebilecek kan trombositlerini de azaltabilir dedi. Bununla birlikte Ryerson ve meslektaşları çalışma kapsamında 741 gönüllüye 10 gün boyunca günde 2 kez 100 mg fluvoksamin verirken 756 gönüllü plasebo aldı. Çalışmanın yazarları, fluvoksaminin güvenliği, tolere edilebilirliği, kullanım kolaylığı, düşük maliyeti ve yaygın bulunabilirliği göz önüne alındığında bu bulgular Covid-19'un klinik yönetimine ilişkin ulusal ve uluslararası yönergeleri etkileyebilir sonucuna vardı. Araştırmacılar, hangi ilaçların Covid-19 tedavisi için etkili olduğunu bilmek şu an için çok önemli. Covid-19'un erken tedavisi için mevcut bir standart bakım yok değerlendirmesinde bulundu.